Merhaba. Evet, bizim suçlumuz burada. Ama kurbanla suçlu arasında tek bariyeri oluşturduk. Gel. Annesi. Bebişlerim burada. Evet. Bebiş. Nasıl oldun? Dur. Sana, sana biraz vitamin verelim. Dur. Sana biraz vitamin verelim. Ha? Sana biraz vitamin verelim. Hadi aç ağzını. Ağzını aç. Evet. Kalanını da bu kızımıza verelim. Dur. Dur. Dur, dur, dur. Gel. Dur. Evet, vitaminini verdik kızımıza. Bebiştim beni çok korkuttu. Ölecek diye ödüm koptu ama zor da olsa bir geceyi daha atlattık. Gece yanıma aldım. Ne oldu? Neden şikayet ediyor? <laughs> Annesi. <laughs> Annesine beni şikayet ediyor. Evet, gece yanıma aldım. Bir iki sefer şey geçirdi, nöbet geçirdi. Zora geldi. Ama genelde rahat bir uyku çekti. Karnı küp gibi. Epey bir şeyler yedi. Dolayısıyla durum fena sayılmaz. Gel. Oh. Hadi bakalım. <coughs> O da bizim garip. Ağzındaki yarayı neredeyse bir şey yapmak üzereyiz. Bitirmek üzereyiz. Çıkmadan son bir kez ilacını falan da şey yaparım. Bayağı bir direniyor. Beni gene cıracak. Hı? Acıktın mı? Evet. Şey yok bizim. Ah, mercan yok ortalıkta.
Miyamoto da yavrularını bırakıp gitmiş. Oh. Evet, şuradan. Dur. Çıkar mısın tatlım? Sado. Kuyruğu sıkışacak. Heh. Haydi bakalım. Şunların karınlarını bir doyuralım. Haydi bakalım. Ufaklık, ne haber? Gel. Gel kızım. <laughs> Kendi önündekini bırakıp oraya gidiyor. Tamam, peki. Sado işi çözmüş. Miyamoto neredesin sen? Bebeklerin çığlığı geliyor buradan. Biri düşmüş. Evet. Annesi düşmüş bu. Nereye gidiyorsun? Gel. Hadi bakalım. Kocaman oldunuz lan. Al annesi. Al bakayım. Yer mi bebişler burada? Daha önce mama yemediler. Hadi bakalım. Sado. Evet. Çıkayım şeye bakayım. Yiyorlar mı? Ufaklıklar da yiyor. Ya mama yiyecek kadar oldular artık. Ah, bu dördüyle işimiz var. Ah. En çılgın dönemlerine giriyorlar. <laughs> Şimdiye kadar sadece annelerin koynunda uyuyorlardı. Ortalığa çıkmaya başladıklarında eğer yavru kedinin başına gelen onların da başına gelebilir. Sado şunlarla bir oynayayım diye düşünebilir.
Oh, işimiz zor. Evet. Ne, ne yapıyorsun sen orada? Şurayı açalım. İçerisi biraz hava alsın. Mercan yok. Ah, çıkıp bakacağız. Evet, mercana en azından vitaminini vermem gerek, gerekiyor ki hastalığı daha da ilerlemesin, bir an evvel atlatabilir. Ne oldu? Yememiş. Hadi bakalım. Evet, yapacak bir şey yok. Evet, aha. Oh. E bizimkinin karnı aç. Mercan'ın karnı aç. Yoshi yok ortalıkta. Ben gitmeden gelirse onun karnını doyururum. Onu da küstürdük galiba. Akşam Keleş daldı eve. Yoshi, Yoshi ile bir şey yaptılar. Yuvarlandılar. Mutfakta bir iki şey kırdılar. <laughs> Onları ayırıncaya kadar. Sonra Keleş'i kucağıma aldım. Önüne biraz yiyecek koydum öfkesini dindirmek için. Yoshi'nin önüne yiyecek koydum. Öyle. Ondan sonra da çekti gitti. İkisi de. Evet. Başka hiçbir kediye dalaşmıyor Keleş. Yoshi'den nefret ediyor. <laughs> Kaşındı aslında. Keleş'i gördükçe hırlayıp tıs- tıslıyordu. Ben sana gösteririm hırlamayı hesabı. O da şimdi işi şeye döktü, kine döktü. Evet, yapacak bir şey yok. Yoshi de geleceğin keleşi olacak gibi.
Evet. Keleş'in durumu hiç fena değil. Akşam kucağıma aldığımda baya baya ağırdı. Demek ki birilerine yanaştı. Dışarıda iyi besleniyor olmalı. Bu diğer kediler için geçerli değil. Pamuk Prenses'in durumu da hiç fena değil. Evet. O da ağır ve bakımlı görünüyor. Ama Cesur ve şey pek iyi durumda değil. Akalın pek iyi durumda değil. İkisi de geldiğinde kurt gibi açık. Oy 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 oy. Neyse. Bugünlük burada bırakayım. Birazdan çıkacağım. Şu kahvemi yudumladıktan sonra şeyin aa, ne derler? Mercan'a bir bakayım. Mercan buralardaysa ona vitamin vereceğiz. Karnı, karnı aç olsa elli sefer gelirdi. Kavga da olsa, gürültü de olsa gelirdi. Ama vitaminden dolayı kendini iyi hissediyor olmalı ki o kadar şey değil. Aa, ay, camları silmem lazım. Of. Evet. Neyse, bugünlük burada bırakayım. Kendinize iyi bakın. Dur lan. Eşek kafalı. Dur. Lan. Olan benim perdelerim oluyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.